Kumdan kaleler yapmayın. Bırakın kumdan kaleleri çocuklar yapsın. Yapılarınızın sağlam ve uzun ömürlü olması için Türkiye'nin saygın inşaat projelerinde olduğu gibi Türkiye Hazır Beton Birliği üyelerinin ürettiği hazır betonu kullanın. Türkiye Hazır Beton Birliği üyeleri, kalite güvence sisteminin düzenli sistem ve ürün denetimlerinden geçerek Avrupa standartlarında üretim yapıyorlar. Türkiye Hazır Beton Birliği olarak 1988'den beri hazır beton sektörünün kalite bilinci yüksek bir sektör haline gelmesi için uğraşıyor, geleceğinizi güvenle kurmanız için çalışıyoruz. Standartlara uygun üretilmiş kaliteli hazır betonlar, Türkiye Hazır Beton Birliği logosunu gördüğünüz her yerde.